Barajsız sendika ve güvenceli iş için meydanda buluştular. Çorlu Emek Partisi sendikal haklar için Cumhuriyet Meydanı'nda protesto gerçekleştirdi.
Sendikal hak ve özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılması için Emek Partisi olarak 6 aydır barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş kampanyası sürdürüyor. Kampanya kapsamında İş Kanunu, İş Mahkemeleri Kanunu, Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu ve İcra İflas Kanunu'nda değişiklikler yapılmasına dair kanun teklifi hazırlandı. Bu kampanyayı kapsamında yapılan toplantılar, görüşmeler ve ziyaretlerde dile getirilen acil sorunların çözümüne dair maddeler içeren teklif partimiz tarafından muhalefet partilerine de sunuldu. Başta işçi sınıfımız olmak üzere emekçi halkımız saray rejiminin ve Mehmet Şimşek politikalarından dolayı her geçen gün yoksullaşmakta. Krizin faturasını emekçilere kesmek için enflasyon ile mücadele ediyorum yalanıyla ücretleri baskılandı. Emekçiler vergi yükü altında eziliyor. Asgari ücret açlık sınırının altında kalırken emekliler yasamsal ihtiyaçlarını dahi karşılayamıyor. İşçinin emeği, ekmeği, geleceği Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasına sıkışmış durumda. Binlerce metal işçisinin yasal grevi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile yasaklandı. Lokavt yasaklanmalı, grev yasağı kaldırılmalı, hak grevi genel grev yasallaştırılmalıdır. Sendikalaşma süreci adliye koridorlarında boğuluyor. İşçinin önündeki tüm barajlar kaldırılmalı. Uyuşmazlık esnasında iş yerinde referandum ile çözülmeli. Özellikle kriz dönemleri başta olmak üzere haksız yere işten atmalar yasaklanmalı. İşçi alacakları ilk sıraya alınmalı. İşten atmalar yasaklansın. İşten atmalar yasaklansın.